Efendim, İş ve Başarı ekibi olarak Türkiye'yi karış karış geziyor. Sizleri de sektörlerin öncü isimleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu hafta da sizlere Kayseri'den sesleniyoruz. Özel günlerinize imza atılan ve en mutlu anlarınıza şahit olan bir işletmedeyiz. Bugün bir düğün salonundayız efendim. Aslında buraya düğün salonu demek biraz az. Çünkü burası çok büyük kapasiteli ve çok şık bir yer. İşletme yetkilimiz Kübra Hanım'la beraberiz. Hadi gelin mutlu günlerinizde sizlere ne gibi hizmetler sunuyorlar, ne gibi faaliyetler sunuyorlar. Önce kendisini tanıyarak başlayıp sonra sorularımıza yanıt alalım.
İsmim Kübra, on dokuz yaşındayım. Almanya'dan geldik, temel olarak burada yaşıyoruz ve Sivaslıyım.
Peki bu çiftlerimizin mutlu günlerinde sizler burada ne gibi etkinlikler sergiliyorsunuz, neler yapıyorsunuz onlar için?
Her türlü organizasyon sağlanıyor aslında, düğün olsun, kına, nişan, asker eğlencesi, yemek, balo. Aynen.
Peki burada tüm organizasyonlarınızda yemekli, ikramlı bir şekilde mi ilerliyorsunuz?
İsteğe göre değişiyor. Bazıları yemekli istiyor, diğerleri sadece kuru pasta menülü istiyor. Konsept farklılığı yapmak istedik. Biri daha şatafatlı ve gösterişli olduğu için, gümüş de daha sade olduğu için isteğe göre seçebiliyorlar.
Çok güzel. Peki e, ikramlı bir şekilde aynı zamanda ilerleyebiliyorsunuz. Yani yemekli bir e, organizasyon da gerçekleştiriliyor burada, doğru mudur?
Aynen doğrudur.
Peki neler çıkıyor mutfağınızdan?
Her türlü menü çıkıyor, bu isteğe göre de bağlı. E, müşterimiz ne istiyorsa ona göre bir menü hazırlıyoruz.
Peki e, bu yapmış olduğunuz faaliyetler doğrultusunda burası kaç kişilik, kaç kişilik bir misafir ağırlanabiliyor burada?
İki tane salonumuz var. Biri gold renginde, biri gümüş renginde. İkisinin de kapasitesi beş yüz kişilik.
Çok güzel. Yani aslında totalde bin kişilik bir yer diyebiliriz buraya.
Aynen.
Hangisi tercih edilirse. Peki ikiye ayırmanızın sebebi nedir? Gold ve gümüş olarak neden ikiye ayrılıyor?
Konsept farklılığı yapmak istedik. Biri daha şatafatlı ve gösterişli olduğu için, gümüş de daha sade olduğu için isteğe göre seçebiliyorlar.
Yediğimiz zaman da bazı yemeklerin damak zevkimizi şenlendirmesini isteriz aslında. Mutfakta kaç kişilik bir ekibimiz var ve temizlik olarak ne gibi önlemler alıyorlar?
Mutfakta beş kişilik bir ekibimiz var. Hijyen açısına çok dikkat ediyorlar ve ben de önem gösterdiğim için bu noktaya ben de çok dikkat ediyorum.
Çok güzel. Peki bununla beraber demiş olduğum gibi sizler aslında burada kişilerin en özel, hiç unutulmayacak anlarına imza atıyorsunuz ve burada çok fazla tercih ediliyorsunuz. Bu müşteri portföyünü oluşturmanın, bu başarının sırrı nedir Kübra Hanım?
Bizzat her şeyle kendim ilgilendiğim için, her şeyin yoluna gitmesini istediğim için, genelde memnun ayrıldıkları için bu yönden bir avantajımın olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. Peki konsept paketlerinizin içerisinde düşünecek olursak bizler bir çift olarak geldiğimizde bizlere ne gibi etkinlikler, ne gibi olanaklar sunuluyor?
Demin de dediğim gibi her şey isteğe bağlı olduğu için ama bizim salonumuza ait hem kameracımız hem çalgıcımız olduğu için evli çiftler sadece Günü tutuyor, ona göre de e, biz her şeyi hazırlıyoruz. Yani kendileri hiçbir şekilde hiçbir şeyle ilgilenmeleri gerekmiyor.
Yani şunu diyebilir miyiz aslında? O kişi sizlere sadece günü söylüyor, A'dan Z'ye her şey size bırakılmış oluyor.
Aynen.
Peki çok güzel. Bu doğrultuda izleyicilerimiz sizlere ulaşmak istedikleri zaman, burada o muhteşem günlerini geçirmek istedikleri zaman sizlere nerelerden ulaşım sağlayabilirler?
Sos- sosyal medya ve telefon numaralarımızdan iletişim sağlayabilirler.
Çok güzel. Peki bununla beraber ben biraz da malum genç bir girişimcisiniz. İleriye dönük planlarınızı ve hedeflerinizi çok merak ediyorum. Evet, burada çok hali hazırda bir müşteri portföyü oturtturmuşuz. Çok güzel işleyişler sergiliyoruz. En özel anlara imza atıyoruz ama ileriye dönük hedeflerimiz nelerdir?
Şu an organizasyonlarımız için zaten iki tane salonumuz bulunuyor ama ben kır salonunda istiyorum ilerideki zamanlarda.
Yani e, Kayseri'yi biraz da kır düğünü olarak şenlendirmek istiyoruz. Doğru mudur?
Aynen.
Peki çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bununla beraber bize ve izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Bizler sizin en güzel günlerinize şahit oluyoruz ve bize güvendiğiniz için çok teşekkür ederiz. Temennim bunun devamlı olması.
Çok teşekkür ederiz tekrardan vermiş olduğunuz bilgiler için. Efendim işletme yetkilimiz Kübra Hanım'la beraberdik. Kendisi dediğimiz gibi genç ve yetenekli bir girişimci. Buradaki tüm A'dan Z'ye organizasyonlarla kendisi ilgileniyor. Aslında burası bir aile işletmesi de diyebiliriz. Sizin en mutlu, en özel anlarınıza şahit oluyorlar burada efendim. Onlar da kapılarını sonuna kadar organizasyonları konusunda, etkinlikleri konusunda sizlere sınır tanımadan kapılarını açıyorlar. Bizler de İş ve Başarı ekibi olarak burada röportajımızı sonlandırıp yolculuğumuza devam ediyoruz.